Da biraz daha şaşa ama yeni tarz genç Arapların tercihi biraz daha modern İtalyan stili. 2014 yılındayken 2015'i takip edip ona göre ürünler getirmeyi tercih ediyorlar.
Türkiye'deki bir ilkle devam edeceğiz. Bundan böyle kan örnekleri tek bir merkeze toplanacak. İşte 960 ayrı hastalığın tespit edilebildiği o merkeze ATV Haber ekibi girdi.
Yusuf bak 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 bak.
Buraya gelen her numunemiz aslında bizim her bir hastamızı temsil ediyor. Her tüpün arkasında bir hasta hikayesi var. Bunun içerisinden çıkacak sonuca göre, sonuçlanacak testlere göre hastamızın bütün klinik kararı oluşturuluyor ve kaderi aslında buradan çıkacak testlerle belirlenmiş oluyor.
İstanbul'da son teknoloji ürünlerle donatılmış detaylı kan tahlil merkezi kuruldu. İçerenköy Fatih Hastanesi kampüsündeki merkezde tahlillerdeki hata payı sıfıra iniyor.
Günde 12 bin hastanın umudu bu laboratuvardan çıkacak sonuçlar.